Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilginç ve güçlü bir konuyu paylaşacağım. Dinlenmeyi öyle öğrenin ki her engeli aşacak güce sahip olasınız. Evet, doğru duydunuz, dinlenmek, doğru şekilde yapıldığında sizi hem güçlü hem etkileyici yapar. Çoğumuz dinlenmeyi küçümseriz, değil mi? Daha çok çalışmalı, daha çok üretmeliyiz diye düşünürüz. Ama gerçek güç, sadece yoğun çalışmaktan değil, doğru şekilde dinlenmekten gelir. İçinizde bir enerji var ama onu kullanabilmeniz için önce toplamanız gerekiyor. Kendinize zaman ayırın, zihninizi ve bedeninizi besleyin. İşte o zaman, küçük adımlar bile büyük bir etki yaratır. Bu arada, eğer videolarımızdan ilham alıyorsanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece hiçbir motivasyon ipucunu kaçırmazsınız. Dinlenmek tembellik değildir. Aksine, sizi durdurulamaz ve tehlikeli yapar. Çünkü enerji dolu, odaklanmış ve bilinçli bir şekilde hareket edersiniz. Her gün küçük anlar ayırın, sessizlik, meditasyon, yürüyüş veya sadece derin nefes almak. Bu basit şeyler sizi hazırlar. Kararlarınız keskin, adımlarınız hızlı ve etkileyici olur. Unutmayın, gerçek güç sadece fiziksel değil, zihinsel ve ruhsal güçten gelir. Kendinizi dinleyin, hissedin ve toparlanın. Her nefeste kendinize enerji depolayın, küçük anlarda bile farkındalığınızı artırın, hayatın kontrolü sizde olsun. Dinlenmiş bir zihin en karmaşık sorunları bile çözebilir. Dinlendiğinizde hayata bakışınız değişir, kendinize olan güveniniz artar ve çevreniz üzerinde etkili olursunuz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abonelik tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın ki onlar da kendi güçlerini keşfetsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve dinlenin.